Evet. Burada Marmara Kredi Döngüleri nasıl çalışır anlatılmaktadır. Buradaki çalışma yeni yapılacak olan hard fork sonrasına ait basitleştirilmiş versiyon bire ait olan çalışma şeklidir. Marmara Kredi Döngülerinde bildiğimiz gibi iki tane fon var. Birisi aktif veya activated dediğimiz kilitli coinleri tuttuğumuz fon. Diğeri de Marmara Kredi Döngüleri kilit fonu. Her bir cüzdanda çok sayıda aslında aktif fon var. Her biri kendine ait bir takım hesap numaralarıyla bilinen, otomatik olarak ayarlanan. Aynı şekilde kredi döngüsü yaptığınızda da yine fon adresi var. Yani çok sayıda burada aslında fonlardan bahsediyoruz. Genel adı bu fon. Marmara Kredi Döngüleri aynen Bitcoin gibi yüzde yirmi beşi enerji ve işlemci gücüne bağlı olan kısmı. Ama yüzde yetmiş beşlik kısmı staking dediğimiz. Ama staking yaparken de coinleri kilitlemeye dayalı bir nedir? Ödül kazanma tarzı var. Yani diğer bütün blok zincirlerinden ayırt eden, e, ayırt edici tarafı kilitli coinleri ancak üretebiliyorsunuz. Ve sistemin tasarımı itibariyle en iyi mal ve hizmet döngüsü içinde çalışıyor. Burada göreceksiniz. Aslında basit olarak baktığımızda kredi döngülerinde mal ve hizmet döngüsü içerisinde insanlar var. Bunlardan birincisine ne diyoruz? Keşideci. Pubkey burada cüzdan numarası. Genel birbirleriyle haberleşmede kullandı. Keşideci dediğimiz kredi var eden kişi. Aslında kredi var ederken de yani para, normal para gibi düşünün. Bunu nereye kilitliyor? Kredi döngüsü fonuna kilitliyor alışveriş sırasında. Ve bunu kilitlediğinde alışveriş ederken iki taraf, yani keşideci ve biraz sonra göstereceğimiz burada hamil dediğimiz iki taraf ne yapıyor? Üç katı staking'den yararlanıyorlar. Normal coin kilitlenirse kilitlemeden bulamıyorsunuz dedik ödülleri. Öyle bir şey yok. Yani bir milyon tane coin olsa M C L herhangi bir şekilde kilitli değilse ödül bulamazsınız. Kilitleyince bulunabiliyor. Bir de bunun içerisinde aktif fondaysa her zaman açabilirsiniz bunu. Marmara Unlock diye bir komut var. Ama burada bir x yani bir katı normal staking şansınız var. Diğerinde ise üç katı, yani bir olta atmakla üç olta atmak gibi. Balık tutmaya benzetiyorum ben. Şimdi burada bakın nasıl çalışıyor. İlk önce ilk anda PubKey bir dediğimiz, yani keşfedici ilk burada başlatan, normal parayla alışveriş etme yerine M C L ile alışveriş ettiğinizi gibi düşünün. Ne yapıyor?
elli M C'lik bir nedir? Alışveriş yapacak. Onu kilitliyor. Kilitlemek zorunda. yüzde yüz karşılığı kilitleniyor yani. Karşılıksızlık diye problem yok. Her an için karşılığı var. Bunu kilitledi bakın. Keşfedici ne yaptı? Aktif fona elli M C ile kilitlendi. Daha sonra kitap satın almak istiyor bu. Hamil'den kitap satın alırken ne yapıyor? Marmara Receive diye bir komut var. Ne yapıyor? Bunu istekte bulunuyor. Kim? Hamil. Diyor ki keşfedici ben senden bunu alacağım, evet. Karşına kitap veriyorum diyor. Bunda karşına Marmara Issue diye bir komut var. Ne yapıyor o da? Karşında o kitabı ne yapıyor? Ona veriyor. Bu işlem tabii olduğu anda ne yapıyor? Aktif fondan bakın elli M C kısım çıkıyor. Nereye giriyor? Burada kredi döngüsü fonuna giriyor. Bu karşılığı kim kilitledi? Keşfedici. Kredi döngüsü biliyorsunuz vadeli çeklerden esinlendik demiştik. Bir yıl olabilir, altı ay olabilir. Ne kadarsa süresi blok sayısına göre değişiyor bu. Siz veriyorsunuz bunu. Mesela bir yıl. Bu elli M C L bir yıl boyunca kimse açamaz bunu. Yani bu M C L nedir? Bir yıllığına kilitleniyor. E peki kilitleniyorsa nasıl kullanılacak? İşte güzel tarafı o. Bu aslında fona kilitlenen bir şey ama karşına bir banknot gibi düşünün, bilgi gibi düşünün. Karşına size bir bilgi veriliyor. O bilgiyi siz para gibi yine kullanabiliyorsunuz yani kredi döngüsünde. Yani yeni mal ve hizmet alımlarında kullanabiliyorsunuz. Ne yapıyor peki? Burada bakın iki kişi var sistemde şu anda. Keşfedici ve hamil. İkisi üç katı nedir? Stakingle ödül kazanma şansına sahip blok zincirinde. Yani alışveriş ederken çok ilginç yani bir sistem bakın. Ne kredi kartlarında ne başka bir şeyde böyle bir şey bulamazsınız. Mutlaka birilerinden çıkar. Mesela kredi kartıyla alışveriş ettiğinizde ne yapar? İşte Visa, Master falan neyse oraya post yazıyla geçtiği anda kim öder bunu? Şey öder. Yani e, mal aldığınız kişi bankaya para öder yani. Ama burada çok ilginç bakın. İki tarafta ne yapıyor? Üç katı ödül kazanıyor. İşte blok zincirinin güzel tarafı bu. Negatif entropi diyoruz. Yani kendi içerisinde olan self finans, öz finans mekanizması Bitcoin'de nasıl hani madenciler üretiyor? Burada ise alışveriş edenler ne yapıyor? Bu parayı üretebilme nedir? Hakkına, şansına sahipler. Bakın ne yaptı? Bilgi geçti. Hamilde şu anda kredi döngüsü elli M C L'lik. Şimdi başka birisi daha geldi döngüye diyelim ki. Üçüncü kişi düğümde. O da ne yaptı? Hamil oldu bakın. Bu hamile olunca PubKey iki ne oluyor bakın şurada? Ciranta oluyor. Yani ciranta nedir demek ki? Devrettiği anda o bilgiyi elli M C'lik bilgiyi artık para kilitli. Yani M C L'nin kendisi kilitli. Ama onun kredi bilgisini ne yapıyor? Devrediyor. Harcama hakkını devrediyor.
Bu artık ciranta oluyor. Arkasına cirolama diyorlar. Bunu vadeli çeklerde biliyorsunuz. Cirolama işlemi. Sonra ne yapıyor? Elma alacak bakın. E, üçüncü işte kişiden hamil şu anda. Bu ciranta bir cirolluyor bilgiyi. Ne yapıyor? Kredi bilgisini ona devrediyor. Şurada bakın. Marmara Transfer diye bir komut var. Ona devretti. Şu anda ne yaptı bakın? Kredi bilgisi kimde? Burada üçüncü kişide. Yani hamil o oldu. elli M C L bakın fonda kilitli hala duruyor. Ama bu fonda duran kilitli elli M C L ne yapıyor şu anda? Kime üç katı staking yani ödül bulma şansı veriyor? Hard fork sonrasında yani bu güncelleme sonrasında bir ay içerisinde inşallah keşideci ve hamil. Yani arada ciranta olan şu anda bakın ciranta ne yapamıyor? Ödül herhangi bir şekilde alamıyor. Peki ciranta ne yapacak o zaman? E, ciranta yeni ne yapabilir? Kredi döngüleri açabilir isterse. E, ama burada ciranta mala diyelim ki sıkıştı. Mal ihtiyacı var. Direkt bunu bilgiyi, kredi bilgisini para gibi aynen kullanıp verebiliyor. Cirantaların neden üç x staking yapamadığını e, teknik olarak ve e, başka şekillerde her türlü e, ne yapabiliriz, inceleyebiliriz. Ama burada o konuya girmeyelim. Yani makul, mantıklı sebeplere dayanıyor. Evet. Sonra bakın dördüncü kişi geldi. Hamil, yeni hamil o olacak. O zaman bu ne oluyor? Ciranta iki oluyor bakın. Üçüncü kişi Ciranta iki oluyor. Bu da ne yapıyor? Kredi bilgisini istiyor. Talepte bulunuyor. Bu da oyun veriyor mesela, satıyor üçüncü kişiye. O da karşında ne yapıyor? elli M C L'yi veriyor. Burada bakın Marmara ve Marmara transfer komutları. Artık bu nedir? Kredi döngüsünde bin tane düğüm olabilir. Yani böyle bine kadar dolaşabilir. Yani elli M C L bine kadar dolaşabilir. Bakın ortada ne? Şey yok. Para elli M C L kilitli. Sadece ona ait bilgi var. Bu kredi döngüsü dolaştı dolaştı. Her dolaşım sırasında ne yapıyor? Keşideciyle o malı aslında mal ve hizmeti sağlayan kişi arasında ne yapıyor? Asıl ana sürücü bunlar. Ne yapıyor? Üç katı ödülle ödüllendirmiş oluyor blok zincir sistemi. Peki vade doldu. Bir sene, altı ay neyse kredi döngüsü ilk çıktığında bu ne yapılıyor? Kararlaştırılıyor. Dolduğunda vade sonunda burada Marmara Kredi Döngüsü Fonu, biz L C L fonu diyoruz. Yani Locked in Credit Loop, yani kredi döngüsüne kilitlenmiş bu demek. Bu kilitlenmiş elli ne yapıyor? Çıkıyor oradan, o fondan. Gerçek para bu artık. Yani M C L olarak. Ne yapıyor buradan? Çıkıyor. Şeyin cüzdanına harcanabilir para olarak gidiyor. Yani şuraya bakın geldi. En son hamile geldi. Ne zaman peki bu çıkıyor? Ee, şey yaptığı zaman, vadesi dolduğu zaman. Kredi döngülerinin çalışma şekli bu şekilde. Evet.